Şu çağ sözün bol olup hayatın olmadığı bir çağ. Şu çağ rivayetlerin çok olup riayetlerin olmadığı bir çağ. Şu çağ çok büyük beylik sözlerin söylendiği ama hayatın içerisine girildiği zaman ne yazık ki hayatta karşılığı olmadığı bir çağ. Öyle olduğu için bakın sözün de tadı yok. Çünkü konuşuluyor, burada kalıyor, bitiyor. Konuşuluyor ve arkası gelmiyor. Konuşuluyor, etki etmiyor. Böyle olunca artık söz dinlemeye de bakın takatimiz yok. Söz dinleme konusunda da acziyet yaşıyoruz. Ama birileri bu ümmetin içerisinden kendisini feda etmeli, hiçbir şeye takılmadan ben bu temsiliyet makamının hakkını vermeliyim, ben bu temsiliyet makamında bir şeyler yapmalıyım demeli. Hayatı öncellemeli, az konuşmalı, çok şey yapmalı, söylediğini yapmalı, yaptığını söylemeli. Aynen sahabenin öğrettiği gibi İslam'ı hal diliyle anlatma adına bir gayret içerisine girişmeli ve uyuyan bu ümmeti uyandırma adına bir seferberlik başlatmalı. Bunu birilerinden beklemeye bizim hakkımız yok. Biz birilerine gözümüzü dikerek işte falanca hoca yapsın arkasından biz gelelim, filanca yapsın biz de yapalım, birileri çıksın ortaya yapsın biz de arkasına yapalım. Vallahi bu bizi avutuyor, bu doğru bir şey de değil. Tek başına ümmet olma çağıdır bu çağ. Sağına soluna bakmadan ben ne yapabilirim noktasındaki ızdırapla inleme çağıdır bu çağ. Bu çağda ashab-ı kehf olma adına bir gayrete girişme çağıdır. Eğer sen sağına soluna bakarsan yürüyemezsin. Eğer sen birilerini beklersen daha çok beklersin. Eğer sen bu manada başkalarına takılırsan kendini harap edersin, kendini sıkıntıya sokarsın. Hayatının en bereketli zamanlarını boş şeylerde harcarsın. Fırsat elden gider, ahvah edersin ama geriye getireceğin bir hayatın da olmaz. O pişmanlık içerisinde Allah korusun o yüce divana, o yargılanacak o divana varmış olursun. Allah bizleri muhafaza etsin.